Herkese merhaba. Bugün yağ değişikliği yapıyoruz aracımızda. Bunu yapmamdaki asıl sebep aslına bakarsanız arabanın altında bir yağ kaçağı, daha doğrusu bir terleme gözlemledim. Bunun sebebi de tapanın yerine tam olarak oturmamasına bağlıyorum. Bu yüzden custom bir tapa yaptım. Orijinal tapa burada. Bu tapanın özelliği bu tapadan 10'da 2 çapının 10'da 2 daha büyük olması. Bu tapaya takaraktan bu yağ terlemesinin, aşağıdaki o ıslaklığın, hafif olan ıslaklığı gidermeyi düşünüyorum. Gidereceğini de düşünüyorum, ben biliyorum bunu. Hadi gelin hep birlikte yağımızı değiştirelim ve tapanın montajını yapalım. Bahsettiğim yağlanma burası. Şu bölge. Bunu da geçen arabayı lifte aldığımda fark ettim. Şimdi burayı söküp güzelce içerideki duruma bakacağım. Sonrasında tapayı yağ boşaltarak yeni tapayı takacağım. Ve yeni yağ koyup durumu bitireceğim. Diş açma işlemini gerçekleştiriyorum. Bunun sebebi kullanıma bağlı. Bu işte sök tak, tapanın söküp takılmasıyla zamanla kendini işte aşındırmasından sebeple yalama oluyor. Normal bir işlem aslına bakarsanız bu. Her şeyin bir ömrü var. Buradaki önemli husus doğru ekipmanlarla doğru işlemi yapabilmek. Yukarıdan birazcık motorun içerisine yağ döktüm ekstradan. Çünkü karterin içerisinde yağ olsun ve akan yağ bu diş açarken işte meydana oluşan şu çapakları, metal parçacıklarını aşağı atmak.
Premiumbeat.com.
Şimdi ise yeni tapa burada. Bu tapayı ben yaptım tornada. Özelliği ise şu. Tamamen birebir eski tapayla aynı. Fakat eski tapadan dış çapı 10'da 2 daha büyük, daha fazla. Şimdi göstereyim nasıl, ne demek istediğimi anlatayım size. Eski tapa burada. Burada eski tapa. Bunun dış çapı, yani şurası, bunun dış çapından 10'da 2 daha fazla. Bunu yapmamdaki amaç, göstereyim aslında, içime sinmedi. Bakın. Kumpasımız, kumpas kaç gösteriyor şu an? Sıfırda. Bakın. 10.7, 11.77, 11.8 deseniz, tamam mı? Bu orijinal olan, şu da yeni yaptığım tapa. Bununkisi ise bakın 12.1. Buradaki dişlere Loctite 243 orta sertlikte diş yapıştırıcısı döküyoruz. Orta sertlikte bu. Bunun bir de kırmızı olanı var. O çok sert. Yani ağır yük binen cıvatalarda kullanılıyor. Biz mavi olanını kullanacağız. Bu orta sertlikte. Zaten medium strength yazıyor burada, bakın. Medium strength. Orta sertlikte olan Loctite 243 kullanacağız. Bunu yapmaktaki amaç da hem yeni vidanın orada girdiğinde sağlam durması, yani zaten sağlam duracak ama Loctite ile birlikte daha fazla bir sağlamlık sağlayacak ve aynı zamanda dişlerin arasındaki sızdırmazlığı sağlayacak. Yani sıvının gidemeyeceği yer yoktur. Dolayısıyla bu dişlere Loctite sürdüğümüzde dişler arasındaki sızdırmazlığı da sağlamış olacak. Evet, ne yapıyoruz? Tapanın tam olarak kaçırmadığından emin olduk. Sorun yok artık. Tapanın tam olarak kaçırmadığından eminim. Şimdi kalan yağı, yani daha doğrusu yeni yağı dolduracağım. Ben de 2 molü aldım. Seviyorum bu yağı. Türkiye'de distribütörü var. En azından bilindik bir firma.
Bunu koyacağım. Sonrasında işimi bitireceğim artık. Nasıl koyduğumu göstereyim. Belki sizin için de kolaylık olur yapıyorsanız. Yağ çubuğu. Zaten en zor kısmı buradan bunu dökmeden başarabilmektir. Bu iş için en kolay işlem yağ çubuğu. Yağ çubuğunu motor yağının olduğu yerin içerisine koyacağız. Sıkıntısız, dökülmeden, hiçbir yere batırmadan yeni yağımızı koyduk. Çok basit. Deneyin. Huni muni hiç gerek yok. Basit bir işlem. Birazcık böyle dursun. Dibindekiler de aksın. Hoşçakalın.